Evet, <clears throat> 28 Şubat önemli bir tarih. Çünkü bir şekilde Türkiye'ye damgasını vurdu. Aslında 28 Şubat bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısının tarihi. Bu toplantıda o toplantı sonrası yayınlanan bir Milli Güvenlik Kurulu bildirisi var. Bu bildiriyi toplantıya katılan herkes imzalıyor. Erdoğan da, Çiller de imzaladı. Buranın temel şeyi 14 maddeydi yanılmıyorsam. Temel şeyler bir irticai hareketlerin çok arttığı ve bunların önüne geçilmesi. Bunlara kaynak yaratan işte bir takım yasa dışı Kur'an kursları ya da işte vakıf yurtları, okulları falan gibi onların önlenmesi, kesintisiz eğitime geçilmesi. Çünkü ilkokuldan sonra okumak mecburi değil ama 8 yıl deyince ortaokulu da işin içine kattılar. Daha sonra bu biliyorsunuz 12 yıl kesintisiz eğitime çıktı. Zorunlu eğitime. Onun da açığını buldular. İlkokuldan sonra çalışırsa falan ara verebiliyor yaptılar. Neyse ama temeli buydu. Tabii dönem şöyle bir şey. 90, 80, 91 seçimlerinde DYP ve CHP önde çıktı. Refah Partisi de bayağı oy alarak, yani Refah Partisi 10-12'yi geçmeyen bir partiydi. O da yükseldi. Ama Demirel işte Adalet Partisi Doğru Yol'un başkanı, Erdal İnönü de o zamanki SHP'nin başkanı, CHP daha yok. Var da henüz bir varlık yok ortada. Hani kapatılmıştı ya, referandumdan sonra açıldı ama yani siyasi yasaklar kalktı ama işte CHP'nin açılışı falan biraz uzun sürdü. Neyse sonuçta 91 seçimlerinde Demirel başbakan oldu. Erdal İnönü başbakan yardımcısı. Bu hükümet devam etti. Fakat 93'te beklenmedik bir şekilde Turgut Özal öldü. Turgut Özal ölünce Demirel Cumhurbaşkanlığına geçti. Demirel Cumhurbaşkanlığına geçince Doğru Yol Partisi'nde bir kargaşa yaşandı. Kim başkan olacak diye. İşte Hüsamettin Cindoruk, efendim sonra abi formülü bulundu. Böyle ne dendi? Ve olsun, Sezgin, Sezgin'di. Neyse. İsmet Sezgin abi sıfırda. Fakat Tansu Çiller'in adı ortaya çıktı. Sonuçta Doğru Yol Partisi'nin genel kurulunda Tansu Çiller başkanlığa seçildi. Tabii Tansu Çiller seçilince Demirel Cumhurbaşkanlığına gitmiş. Yeni hükümeti Tansu Çiller kurdu. Tansu Çiller başbakan, Genel Başkan yardımcısı.
Erdal İnönü. Fakat o arada işte gene beklenmedik bir olay. CHP'nin kurulmasıyla beraber Baykal faktörü ortaya çıktı. Baykal CHP-SHP birleşmesini için çabaladı. Sonuçta oldu. Fakat bu sefer ikinci sorun çıktı. Neydi o? Kim genel başkan olacak? İlk buluşma birleşme kurultayında Baykal seçilemedi. Erdal İnönü kazandı. Sonra Baykal gene zorladı. Bir kurultay daha gene seçilemedi. Sonra zorladı bir kurultay daha, galiba üçüncü ya da dördüncü de, ama üst üste kurultaylar geliyor. Arada Karayalçın genel başkan oldu. Ondan sonra Hikmet Çetin genel başkan oldu. Sonunda ama Baykal muradına erdi, genel başkan oldu ve ilk iş olarak hükümeti bozdu. Hükümet bozuldu. Arada bir 10-15 gün geçti. O 10-15 gün içinde aklı selim sahibi insanlar devreye girdi. Ya etmeyin, eylemeyin. Yani bırak işte bu hükümet biraz istikrarlı gidiyor. Ekonomiyi toparlamaya çalışıyorlar. Baykal Nuh dedi, peygamber demedi. Uğraşıldı, dedildi. Sonunda razı geldi. Fakat dedi ki erken seçim kaydı. Ve 94 yılı seçimleri de geçmiş. Refah orada çıkmış. Böyle bir ortamda seçime gidildi. Ve Refah Partisi birinci çıktı. Ve Baykal'ın CHP'si geride kaldı. ANAP var. Yani büyük hataydı o. Niye seçime gidiyorsunuz? Gidildi. Sonra ne oldu? ANAP DYP kuralım dediler. Kuruldu. Fakat işte orada da şimdi rahmetli oldu tabii. Mesut Yılmaz'ın bir artık kompleksi mi diyeyim bir şeyi, daha önce Refah Partisi'nin Tansu Çiller hakkında verdiği bir gen soruyu kabul ettirdi. Yani normalde Tansu Çiller Başbakan, Mesut Yılmaz Başbakan Yardımcısı, iki parti koalisyon yapmış. Refah Partisi'nin daha önce verdiği gen soruyu dedi ki ben çamurun üstünde oturmam. Gen soru kabul edildi tabii. Hükümetin istifası lazım. Tam o sırada işte Anayasa Mahkemesi kararı geldi. Efendim oylama usulsüz, yetmedi sayı. Bu bahaneyle hükümet yıkıldı. Şimdi kaldık mı ortada? CHP DYP kurulamıyor. CHP ANAP kurulamıyor. Üçü bir araya gelemiyor. Sonunda dendi ki en güzeli ANAP Refah Partisi. DYP de kenarda. Ve DYP Genel Başkanı Tansu Çiller bu şeye hiç sıcak bakmıyor. Refah'la iktidar olmaya. Fakat işte o sırada askerler devreye girdiler. Ve dediler ki arkadaş bu Mesut Yılmaz'la beraber olursa Erbakan, Türkiye kesinlikle irticanın batağına gider. Ne yapılacak? Tansu Çiller olsun.
Tansu Çiller kadın, laik bir kadın, profesör, ekonomiden anlıyor. Çok iyi lisan konuşuyor. Dış dünyayla ilişkisi var. O olsun. Ve Tansu Çiller'i zorladılar. Tansu Çiller sonunda gitti. Refah Partisi ile ortak oldu. Aralarında bir anlaşma yaptılar. Dediler ki 2 sene sen, 2 sene ben, dönüşümlü başbakanlık. Şimdi tabii bu şeyde yok. Bizim anayasamızda, yasalarımızda yok. Ama bu bir centilmenlik anlaşması. 2 yıl sonra Erbakan görevi devredecek, Tansu Çiller başbakan olacak. Hesaplanmayan burada Cumhurbaşkanı. Ama nasılsa Cumhurbaşkanı bunu kabul eder diye bakıyorlar. Hükümet kurulmuş. İşte olay odur. Fakat ondan sonra tabii Erbakan'ın başbakanlığında aslında Türkiye çok da kötüye gitmiyordu. Bir kere Erbakan bir havuz oluşturdu ve bütün kamu kaynaklarını o havuza koydu. Böylelikle bir takım yolsuzluklar, hırsızlıklar, kaçakların önüne geçilmişti. Fakat bu tabii pek çok kişinin işine gelmedi. Çünkü herkes kendi alanında istediğini yapabiliyor. Ama siz bunu bir zapturapt altına alırsanız işte burada kavga çıkar. Nitekim çıktı. Ama eş zamanlı olarak tabii Erbakan'ın iktidarda olmasından da yararlanılarak irticai bir takım hareketler Türkiye'nin her yerinden başladı. Erbakan da bunun üzerine adeta benzin döker gibi ne kadar tarikat, efendim cemaat, böyle bir takım şeyhler, çığlar varsa sen kalk onları getir, başbakanlıkta iftar yemeği ver. O da tabii muazzam bir tepki. Ve başladı iktidara yönelik şeyler, kampanyalar. Şimdi kimsenin konuşmadığı bir olayı size söyleyeceğim. İşte tam böyle bir aşamada Susurluk'ta bir kaza oldu. Bu kazada bir polis müdürü, bir çok karanlık bir isim, daha sonra onun gerçek adı çıktı, Mehmet Özbey diye söylendi ama Abdullah Çatlı olduğu, devletin has adamlarından biri, ne kadar kirli iş varsa zamanında yaptırılmış. Ama sonra kenarda. Ve bir milletvekili, bir de bir kadın. 3 kişi kazada öldü. Milletvekili olan Bucak kurtuldu. Diğerleri öldü. Ama bu kaza üzerine muazzam bir şey başladı. Çünkü müthiş bir ilişki ağı çıkmıştı ortaya. O olayın çözülmesi için verilen çabalar sırasında bir dakika karanlık eylemi diye bir şey başlatıldı. Bu olayın çözülmesi için. Fakat bu eylem, yani bir dakika karanlık şuydu. Gece 9, herkes ışıkları söndürecek, bir karanlığa gömüleceğiz. Sonra ışıklar açılacak, kapanacak, açılacak, kapanacak. Böyle bütün kent yanacak, sönecek. Böyle bir eylem ve birçok yerde başarılı oldu bu. Ankara'nın Çankaya'sında, işte İstanbul'un bazı yerlerinde başarılı da oldu. Fakat bu eylem bir anda iktidara karşı bir dakika karanlık eylemine döndü.
Refah Partisi'ne bir şey yapılamıyordu. Ama Doğru Yol Partisi'ne müthiş baskı uygulandı. Ve yanılmıyorsam 40'a yakın milletvekilini istifa ettirdiler. Yani biz işte Refah'la yapmak istemiyoruz. İşte ülke kötüye gidiyor, ülke şöyle oluyor, ülke böyle oluyor falan. İşte o sırada da bu 28 Şubat Milli Güvenlik Kurulu yapıldı. O sırada medya, büyük sermaye, Amerika müthiş işbirliği içinde bütün amaç bu iktidarı devirmek. Böyle bir süreç başladı. Tabii o süreç içinde şimdi çok alay ettikleri, hani işte yok Aczmendi'yi buldu, yok neydi o bir Fadime, işte Aczmendilerin şeyiyle yakalandı. Yok Ali Kalkancı. Ali Kalkancı'nın da karısı Turizm Bakanı'nın eşinin kız kardeşi ha. Yani o da oradan gelme, sonra ayrılmışlar tabii. Ama kimseyi bağlamaz. Bunlar oldu, oldu, oldu. Sonunda Tansu Çiller dedi ki, Erbakan'ı gitti ikna etti. Dedi ki iş çok kötüye gidiyor. Ben de çok yıpranıyorum, partimi boşaltıyorlar. Başbakanlığı ben alayım, erken devir teslim yapalım. Siz başkan yardımcılığına geçin, başbakan yardımcılığına. Bakın Erbakan bunu kabul etti. Kalktı gitti Demirel'e. İşte ipin koptuğu nokta orada. Tansu Çiller de hemen karşıda Dışişleri konutuydu, Başbakanlık konutu. Orada bekliyor. Demirel'e gidecek, diyecek ki biz erken devir teslim yapıyoruz. Ben görevi size iade ediyorum. Lütfen Tansu Hanımefendi'yi görevlendirin. Hay hay dedi Demirel. Aldı istifayı, çünkü istifa etmek zorunda. Önce istifa edecek, Demirel tekrar görev. İşte hesaplanmayan o. Ve Demirel Erbakan'a döndü, dedi ki kardeşim burası demokratik bir ülke. Ben de burada noter değilim. Siz kendi aranızda anlaşmış olabilirsiniz. Ama bizim ne demokrasimizde ne teamülümüzde böyle nöbetleşe başbakanlık diye bir şey yok. Kendi aranızda bunu yapamazsınız. Ben bir düşüneceğim dedi. İstifa verilmiş mi? Verilmiş. Demirel kabul etmiş mi? Etmiş. Erbakan'a düşen ne? Kapıdan çıkıp gitmek. Tabii çıkıp gidiyor. Tansu Çiller karşıda bekliyor. O da heyecanla başbakan olacağım diye bakıyor. Fakat Demirel diyor ki yok arkadaş. Madem hükümeti devretti, kamuoyunda da çok büyük tepki var. Ben hükümeti kurma görevini Mesut Yılmaz'a veriyorum dedi. Peki kimle kuracak? Hiç dert değil. Hemen orada var işte CHP var, şey var, MHP var, efendim daha var. Kim vardı?
Kurulur dedi. Kurulur. Hemen. Hemen kuruldu. Azınlık hükümeti gibi. Hemen kurulduğu için hükümet devroldu. Yani bu bakanlar da bir anda açığa çıktı mı? Güven oyunu da sonra alacaksın. Önemli olan hükümeti hemen kurmak ve onay almak. Şimdi başbakanlık sisteminde o. Hükümeti kurdup onay aldığınız an eskiler gidiyor, yerine oturuyorsunuz. Hükümet artık sizde. Güven oyuna gittin. Güven oyu alamadın. Fark etmez. Yenisi kurulana kadar bu iktidarda. Anlatabiliyor muyum inceliği? Ama İTKK o hükümet kuruldu. Sonra yıkıldı. Bir daha kuruldu. En sonunda pardon Ecevit var ya, Ecevit faktörünü unutuyorum. En sonunda Ecevit hükümete girdi. 99 seçimleri Ecevit birinci parti çıktı. Bütün bu kargaşa içinde millet de öfkelendi. Birinci parti çıktı. İkinci partide MHP çıktı. İyi mi? CHP baraj altı kaldı Baykal'ın. O yapılan hatalar çok ağır bedel ödedi aslında CHP. Baraj altı kaldı. DYP güç bela barajı geçti. Kuruldu mu sana ANAP, MHP, DSP hükümeti, Ecevit Başbakan? 99. APO yakalanı verdi mi? <laughs> Ecevit'in başbakanlığında. Allah büyük gürültü patırtı. Sonra işler kötüye gidiyor. Muazzam bir enflasyon. Muazzam banka batıkları. Bütün bankalara el konuyor. 22 tane bankaya el kondu. Ortalık kargaşa filan. Amerika dedi ki merak etmeyin, ben size bir adam göndereceğim. Kim? Derviş. Kemal Derviş. Kemal Derviş geldi. Hemen ekonominin başına geçti. Ardından da bakan yapıldı. Bütün yetkiler ona. Kemal Derviş IMF'nin programını getirdi, koydu. Sıkı para politikası şimdi uygulamaya çalışıyorlar ya ama seçime gidiyoruz diye yapamıyorlar tabii. Sıkı para politikası, zamlar, dolar arttı ama işler zapturapt altına alınıyor. 2-3 yıl içinde ekonomi refaha kavuşacak. Fakat Bahçeli dedi ki bu şartlar altında dedi bu iş olmaz, erken seçim yapalım dedi. Haydi ne yapacağız? Erken seçime gideceğiz. 2002'nin Kasım'ında erken seçime gidildi. O sırada Tayyip Erdoğan partisini kurmuş ama yasaklı. Çünkü fazilet mazilet kapatılmış. Bir de belediyedeki yaptığı bir işlemden dolayı işte o bir şiir okumada halkı kin nefret falan diye bir şey bulundu o tarihte. Hapis cezası da var. Siyasi yasaklı ama partiyi kurdu. Artık refah kapatılmış, arkasından fazilet kapatılmış, saadete bunlar gitmediler. Dediler ki biz ayrı parti, gömlek değiştiriyoruz. Biz artık modern olacağız. Biz artık ilerici olacağız falan filan. Yolsuzlukların hesabını soracağız diye %34 oy aldılar. Fakat işe bakın. Cem Uzan Genç Parti ile geldi, seçimlere katıldı. %7,5 oy aldı. Adalet ve Kalkınma Partisi olarak Erdoğan 34 oy aldı. Kendi aday değil. Cumhuriyet Halk Partisi 19 oy aldı. Geri kalan tamamı baraj altı kaldı.
Ve meclis bir anda 3'te 1 çoğunluğu, 3'te 1 milletvekili olan bir parti mecliste 3'te 2'lik bir çoğunluğa kavuştu. Şimdi bütün bunlara bakınca 28 Şubat falan denilen o olayın, Tansu Çiller'e oynanan oyunun, Erbakan'a oynanan oyunun, medya, siyaset, büyük sermaye üçgeninin Amerika desteğiyle bunları yapmış olmasının sonucu AKP'yi iktidara getirmek oldu. Daha doğrusu Türkiye'de siyasal İslamcı bir anlayışın iktidar olması. Erbakan'ı tehlikeli görüyordu Amerika. Erdoğan'la görüştüler. Erdoğan Amerika'ya sunulan 4. lider. 4 kişi daha söylediler ondan önce. Hiçbirini beğenmediler. Erdoğan'ı çok beğendiler. Türkiye'yi yönetir dediler. Müthiş bir destek verdiler. Erdoğan iktidara geldi. Geldi, geliş o geliş. Olay bu. 28 Şubat dedikleri aslında bugün o böyle lanet okudukları 28 Şubat bugünkü AKP'nin doğumunu sağlayan ve bizi bugünlere getiren olaylar silsilesinin başıdır. Bunu size biraz uzun olmakla beraber anlatmak istedim.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.